Anavatanı İngiltere'ye bağlı Jersey Adası'dır. Adını buradan almıştır. Vücut yapısı olarak en ufak tefek süt ineklerinden biridir. Düşük bakım maliyeti ve uysal yapısı ön planda olan, süt yağ oranı yüksekliği ile sütten yüksek oranda peynir ve tereyağı elde edilmesinde kullanılan yaygın bir ırktır. Jersey ırkı ilk olarak bin yedi yüz yıllarında tanımlanmıştır. bin yedi yüz seksen dokuz yılı öncesinde bu ırk ada evliliklerinde çeyiz hediyesi olarak veriliyordu. bin yedi yüz seksen dokuz yılında ırkın saflığını koruyabilmek için İngiltere'de yasa ile adaya başka sığır ırklarının girişi yasaklanmıştır. bin sekiz yüz altmış altı yılında Kraliyet, Jersey Tarım ve Bahçe Derneği'ni kurmuştur. Jersey ırkı bin sekiz yüz elli ila bin sekiz yüz altmış yılları arasında bin yüz otuz sekiz inek Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç edilmiştir. Bunu zaman içerisinde Danimarka, Hindistan, Yeni Zelanda, Avustralya, Kanada, Türkiye, Brezilya, Japonya ve Güney Afrika izlemiştir. Türkiye'de Jersey ırkı özellikle Karadeniz bölgesinde yetiştirilmektedir. Ege ve Akdeniz bölgesinde de yetiştirilmesi mümkündür. Tam bir mera hayvanıdır. Engebeli sarp meralarda yetiştirilebilir. Düşük vücut ağırlığı sebebiyle düşük bakım maliyeti, üstün otlama yeteneğine sahiptir. Ayrıca dışkı miktarı diğer ırklara göre yüzde yirmi ila yüzde yirmi beş oranında daha azdır. Sıcak iklime adaptasyonu oldukça iyidir. Aşırı soğuk havalarda daha dikkatli bakılmalıdır. Sakin ve uysal bir hayvandır. Hastalıklara genel olarak dayanıklılığı iyi olsa da süt ineklerinde hipokalsemi, süt humması hastalığı yaygın olarak görülür. Jersey erkekleri küçük yapılı oluşu ve randımanı düşük olmasından besicilikte tercih edilmez. Jersey çiftlikleri bu sorunu dişi spermalar kullanarak çözmüşlerdir. Görünüm ve verim özellikleri. Rengi sarımsı, açık kahve ve krem tonlarındadır. Erkek ve dişileri boynuzludur. Boynuzların dipleri kalındır. Buzağlama kolaylığı ve yüksek doğurganlık özelliği ön plandadır. Uzun ömürlü sütçü bir ırktır. Jersey düveleri on beş aylıkken gebe bırakılabilir. Süt verimi laktasyonunda ortalama beş bin litre, elit sürülerde ise laktasyonda sekiz bin dört yüz litredir. Jersey sütü standart sütlere göre yüzde on sekiz ila yüzde yirmi daha fazla kalsiyum, yüzde on sekiz daha fazla protein, yüzde on ila on iki daha fazla fosfor içerir. Ayrıca B on iki vitamin seviyesi de oldukça yüksektir. Bu nedenlerden dolayı Jersey sütünden ortalama yüzde yirmi beş daha fazla peynir elde edilebilir. Yağ oranı ortalama yüzde altı, elit sürülerde yüzde dört nokta yetmiş yedidir. Yüksek süt yağı oranından dolayı Jersey sütünden daha fazla tereyağı elde edilir. Cidago yüksekliği erkeklerde yüz otuz santim, dişilerde ise yüz yirmi santimdir.
Canlı ağırlık erkeklerde üç yüz elli ila dört yüz elli kilogram, dişilerde ise üç yüz otuz ila dört yüz kilogramdır.